Evet, merhabalar. Bugün de sizlerden gelen fiyatlara şöyle bir bakış atacağız. Sizin Eylül iki bin yirmi beşte bayilere uğrayıp aldığınız fiyatlarla ilgili yorumlarınızı ekrana parça parça yapıştırıyorum ki böylelikle bilgiyi maksimum şekilde yaymış olalım. İlk fiyatımız C segmenti S U V'lerle ilgili toplanmış bir fiyat. İzmir Gaziemir Opel bayisi Grandland bir iki Hibrit G S'e iki milyon iki yüz yetmiş bin fiyat vermiş. Ford bayi Kuga Titanium bir nokta beş iki milyon üç yüz otuz bin lira fiyat vermiş. Hyundai bayi de Tucson Comfort'a iki milyon elli bin lira fiyat vermiş. Mesela C segmenti S U V üç tane seçenek arasında kalsanız siz hangisini seçerdiniz? Yorumlara bekliyorum. Diğer fiyatlara da bakalım. Bu yorumda da özellikle ikinci ellerin sıfırdan pahalı olduğu vurgusu var. on üç Eylül iki bin yirmi beşte bir iki yüz otuz beygir C dört X Max paket metalik gri cam tavanlı bir milyon yedi yüz elli bin liraya alınmış. Sizin de yine benzer aldığınız fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız alternatif fiyatlar da burada yorumlarda bulunmuş olacaktır. Bu yorumda da uzunca bir listemiz var. Yine on üç Eylül iki bin yirmi beşte alınmış Seat Arona bir sıfır Eco T S I yüz on beş beygir Style D S G Opak Fjord mavisi bir milyon beş yüz yetmiş beş bin lira. Metalik rengi bir milyon beş yüz doksan dört bin lira. Seat Ibiza F R cam tavanlı bir milyon altı yüz yirmi yedi bin lira. Skoda Fabia Premium bir milyon altı yüz yirmi bin lira. Skoda Kamiq Premium bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Polo Life Otomatik bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin lira. Taigo Life Otomatik bir milyon altı yüz doksan altı bin lira. T-Cross Life Otomatik bir milyon yedi yüz X X. <laughs> Burada <laughs> yorum yazan arkadaş fiyatı tam hatırlayamamış ama zaten Taigo, T-Cross benzer fiyatlara satılıyor. Yine sizin aldığınız alternatif fiyatlar varsa yorumlara bekliyorum ve yorumlara devam ediyorum. Citroen tarafından iki fiyat var. Berlingo X T R paketi bir milyon beş yüz bin lira. C dört paketi burada herhalde U pakettir. bir nokta iki PureTech bir milyon dört yüz elli bin lira. İddialı fiyatlar, bir milyon dört yüz elli bin lira seviyesinde C segmenti bir hatchback alınabiliyor. Sıradaki fiyatımız Hyundai ile ilgili gelmiş. Bayon bir sıfır Style paket ortalama bir milyon beş yüz otuz bin lira. Elite paket içinde yüz bin lira daha fazla istenmiş. Stellantis'ten alınmış fiyatlarla Volkswagen fiyatları var. iki milyon yüz otuz üç bin lira T-Roc Style paket son fiyat. C beş Aircross bir iki hibrit iki milyon yüz doksan bin. C beş Aircross bir beş Blue H D I dizel iki milyon iki yüz otuz bin. Peugeot üç bin sekiz bir nokta iki hibrit iki milyon üç yüz kırk bin lira. Bu dört seçenek arasında siz mesela hangisini seçerdiniz? Son fiyat listemizde Volkswagen tarafından Polo Life bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin, Taigo Life bir milyon altı yüz doksan sekiz bin, T-Cross Life bir milyon altı yüz otuz yedi bin ki T-Cross Life oldukça iyi bir fiyata burada alınmış durumda. Golf Life iki milyon yetmiş sekiz bin lira. Passat Elegance iki bin yirmi dört üç milyon yetmiş bin. Passat R-Line iki bin yirmi dört model üç milyon iki yüz on bin lira. Evet, yorumlar bu şekildeydi. Sizlerin de yine güncel bayilerden aldığınız fiyatlar varsa bunları böyle parça parça seri halinde videolarla paylaşırım ki herkes bilgilenmiş olur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.